Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir açılımla gelmişim. Bakalım o sizin kısmetiniz midir? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsen bakımlar arayacaksınız. Abla bana bakmanı istiyorum tarotla. E neyle bakıyorsun abla soruyorlar. Kardeşim ben bir şeyi anlamıyorum ki. Görmüyor musunuz? Bu tamam, insan kör olabilir. Allah tarafından ona e, bu verilebilir. Yani insanın gözleri görmeyebilir. Bu başka birdir. Onun içinde telefonlarda ses var da sesle dinliyorlar. Bir de var gözün ola ola görmeme. Bu daha tehlikeli bir şeydir. Yani kafa çalışmıyor. Anladın? Sen görmüyor musun bende kahve falı var yoksa yok? Arıyor. Kahve falın var mı? Su falın var mı? Başka şeyler de var. Anladın? Yani küfür etmek istemiyorum ama mecbur ediyorsunuz ya. Görmüyor musunuz ki ben tarota bakıyorum? Ben runologum. Runelere bakıyorum. Bunları her defasında sayfamda görmüyor musunuz? Bunlar runelerdi. Gördünüz. Tek bu. Bununla beraber tarota bakıyorum. Bununla beraber Lenormand'a bakıyorum. Bununla beraber Kiper'e bakıyorum. Runelerin taşları var. Yani siz nasılsınız biliyor musun? Gerek gözünüze bakın. Runelerle çalışıyorum. Anladınız? Arkadaşlar benimle iletişime geçmek isteyenler. Ben geri getirme, bağlama, Hristiyan büyüleri yaparım ha. Müslüman büyüsüyle hiçbir alakam yok. Bunu lütfen bilin. Yani Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü, Yahudilere de iş yapıyorum. Gürcülere de iş yapıyorum. Ruslara da iş yapıyorum. Kaç tane Rus'a iş yapmışım. Yani ben Hristiyanların içinde büyüdüğüm için Hristiyan büyüsünü çok güzel biliyorum. Müslümanım elhamdülillah. O günü biri yazıp, abla biliyorum sen Hristiyansın, ben biz, biz e, Müslüman. Nereden Hristiyanım lan ben? Beş vakit namazda ben Müslümanım, Azerbaycanlıyım ya. Evimde zorla benim adıma bir şey çıkaramazsınız ki sen Hristiyan. Ben Hristiyan işi yapıyorum o demek değil ki ben Hristiyanım. Sen şimdi iş yerine gidiyorsun. Makarna fabrikanda çalışıyorsun. Sen makarnacı mısın? Anlamadım. Yani işin odusu o demek değil ki sen ondansın. Anladınız? Benim işim odur. Arkadaşlar geri getirme, bağlama, ayırma, e, bunun içinde temizleme, koruma, çakra temizliği ayrıca var. Şans açmak var, yol, para konusunda, kısmet konusunda, e, esrar temizliği de en ağır esrar temizlemeleridir. Tedavi amaçlıdır. Aklınıza gelecek ölümden tutma her şey var bende. Bir tane altın aramalarına girmiyorum. Anladınız? Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram bütün TikTok sayfalarımda. Çoktu benim TikTok sayfam. Yani TikTok baştan ayağa benim elimin altındadır. Çoktu, onda sebebini anlatmışım o bir videolarda. Niye yeni yeni açıyorum. Orada iki WhatsApp numaram aktif. İki WhatsApp numaram profil resmimin altında. Yani bazıları profil ne demektir bunu bile bilmiyorlar. O kadar cahiller yani. Kusura bakmayın, cahilsiniz. Yani bu cahilliğinizi atsanız, bir şeyleri öğrenmeye çalışsanız ben de bu sözü demem.
Profil bütün videoların olduğu yerde benim resmim, profil resmimin altında Instagram adresim var. Üstüne basıyorsunuz, direkt Instagram'a geçit yapıyorsunuz. YouTube kanalım var. Basıyorsunuz direkt oraya. Niye bunları söylüyorum? Instagram hiçbir zaman bozulmayan, YouTube hiçbir zaman bozulmayan sayfalarımdır. TikTok biraz anormaldir. Bunu biliyorsunuz. Ona göre de burada çok çok sayfalar açıyorum. Instagram'da bir tane açmışım. Ömrümün sonuna kadar da inşallah o gidecek. Orada canlılara çıkıyorum. Orada ücretsiz tarot açılımları yapıyorum. Ücretsiz büyülerim var orada. Bu o demek değil ki ha ben ücretsiz büyü yapıyorum. Ben delirtmişsiniz ha. Hepsini bir arada konuşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar benim fiyatlarım çok yüksek. Tarot büyülerim aşırı yüksek. Ona göre gelin. Bana gelip beleşçilik yapmayın. En nefret ettiğim şeydi. Bu hayatta her şeyin bir bedeli vardır. Her şeyin. Hava aldığımız nefes var ya, onun bir bedeli vardır. Anladınız? Namaz kılıyorsunuz ya Allah'a. Onun bedelini veriyorsunuz. Hayatta olmanızın. Teşekkür ediyoruz. Her şeyin bedeli var. Bedelsiz hiç kimse size iş yapmaz. Arıyorlar. Abla sen yap. Ben sana parasını vereyim. Niye dedene borcum mu var? Belki tayfana borcum var, haberim yok. Belki senin ona buna borcun var ama benim sana borcum yok kardeşim. Anladın? İhtiyacın varsa buyur, ödeme yaparsın, işini yaparız. Neyse, geçelim açılımımıza. Bakalım o senin kısmetin midir? Çoktan da bu tarottan bakmıyorum. Bir bundan bakalım. Bakalım o senin kısmetin midir? Erkek midir? Oo, boşanma görüyorum burada. Mahkeme işi görüyorum. Evliler, boşanmaya doğru gidiyorsunuz. Evli olup dert yaşayanlar, problem içinde olanlar, boşanmaya doğru gidiyorsunuz ama kararsızsınız ki boşanmalı mısınız yoksa yok. Erkek, erkek kararlıdır. Erkek boşanmaya kararlıdır. Ağır geliyorsun artık seni taşıyamıyor, onu diyeyim. Baktıranlar eşlerine baktırıyorlar anladığım kadarıyla. Kadın hala umutludur ama erkek, erkeğin hayatında başka bir kadın görüyorum. Özde ölümüne aşık olmuş bu kadına. Evet. Ee, arkadaşlar bu adam sizin kısmetinizdir. Ama kısmeti elinizden mi kaçırmışsınız? Böyle bir şey görüyorum. Evet, kısmeti sanki elinizden kaçırmışsınız. Evet, burada büyük bir aşk olmuş. Ama sanki yavaş yavaş birbirinizden uzaklaşmışsınız. Evet, bu adam sizin kısmetinizdir. Bunu görüyorum. Adam gitmiş. Belki geri dönecek. Hele bilmiyorum. Hele bakıyorum. Büyük, büyük bir kavga da olmamış aranızda. Siz de öyle böyle kadın değilsiniz. Ha, böyle bir kadınsınız. Evet. Siz evlilik istiyorsunuz bu adamdan. Ama bu hele bilmiyor. Kararlı değil. Çünkü birinci evliliğinden ne çekmişse artık ikinciden korkuyor. Korkuyor ki o da öyle berbat gitsin. Diyor ki ben seni o kadar çok seviyorum ki.
Ben ama seninle evlenemiyorum. Ben eşimden boşanacağım ama evlilikten çok korkuyorum. Sen de çok sert kadınsın diyor. Senden çekiniyorum. Evet, seni çok istiyorum. Çok seviyorum. Başka kadınlar var. Konuştuğu başka kadınlar var arkadaşlar. Evet. Çoktur. Bir değil, iki değil, üç değil. Evet. Senden korkuyor. Senin karanlık kadın olduğunu zannediyor ya. Elə bir ki seni çözemiyor. Anlıyor musunuz? E ne olacak bakalım? Runelere geçit yaptım. Bakalım sonunuz ne olacak? Tamam, o senin kısmetindir. Sen onun kısmetisin. Bakalım sonu ne olacak? Deyirəm də, bu senin için yaranmış, sen onun için yaranmışsın. Ve siz ikiniz e, bütün her şeyinizi birleştirirsenizse çok güzel bir aile olabilirsiniz. Onu diyeyim. Mutlu, gezmeler, tozmalar, büyük aşk delicesine. Ee, inanın ki bu adamı o kadar çok seviyorsunuz ki o da sizi o kadar seviyor. Onun başkalarıyla konuşmasına bakmayın. Ee, o sizi tedavi edebilir kendi sevgisiyle. O kadar söyleyebilirim. Evet, bununla da e, çok rahat, para konusunda hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Hem sen kazanıyorsun hem o kazanıyor. İkiniz bir yerde çok mutlu bir hayat bekliyor sizi. Alın, kabul edin.